Bebişim Sensin programından herkese merhabalar. Tabii ki öyle bir programımız yok ama belki de uzun süreli bir programın ilk günü bugündür, bilemeyiz. Bugün dünyalar tatlısı, çok şeker yedi aylık minik Kuzey bebişe bakıcılık yapacağım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bebekleri gerçekten çok seviyorum. Çocukları da öyle. yedi aylık bir bebeğin hiçbir zaman altını değiştirmedim, mama yedirmedim, onunla oynamadım. Bugün ilk kez yapacağım bunları. Annesi de bizim yanımızda olacak. Bana birazcık yardımcı olacak bu arada. Bakalım ben anne olmaya hazır mıyım yoksa değil miyim? Bugün bunu test edeceğiz. Hediyelerimizi aldık. İçinde çeşitli işe yaradığını anlayamadım ama gerek diş kaşıma olsun, gerek böyle araba sürme, gerek böyle o tarz şeyler var. Birlikte açınca göreceğiz. Umarım Kuzey bebiş bunlara mutlu olur. Hadi Kuzey bebişe gidelim. Ya ben daha önce tabii ki gerek köpeklerime annelik yapmak olsun, gerek kardeşime annelik yapmak olsun bu deneyimi tattım. Ama onların küçüklüğünü hatırlamıyorum. Şu an hepsinden daha küçük bir Kuzeycikle karşılaşacağız. Kuzey geliyorum. Küçük bebek bakıcı sana geliyor. Mutlu bir gün geçireceğiz bugün, parti. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi Kuzey'le tanışacağız. Kuzey'i daha önce hiç gerçekten görmedim. Kuzey! Kuzey neredesin? Masanın altında mısın?
Evet, bantını çıkartmaya çalışıyoruz.
Oo, çok tatlı. Ne yapıyorsun orada? <laughs> Bebişim Sensin programının ilk konuğu sensin bugün. <laughs> Şimdi bir ellerimizi yıkayalım ilk önce. Annemiz de burada. Çok teşekkür ederiz. Bugün bana biraz yardımcı olacak Kuzey'e bakarken. Tamamen beni Kuzey'le yalnız bırakmıyor yani, merak etmeyin.
Çıkartmaya çalışıyorum.
İyi tabii kamerayla seni mi çekiyormuş? YouTube'un yeni starı. Nasıl bir şey kamera? İlk defa gördüm. Biliyor mu kamerayı?
Resim çekilmeyi seviyoruz ama.
Hmm, öyle mi? Bebek kokusu ve yumuşacık saçlar ve küçük sıcak bir kafa. Çok tatlı. Kirpiklere bak, Allah'ım nazar değmesin. Kuzey yedi aylık, şimdiden bile çok yakışıklı olan bir bebiş. Değil mi Kuzey? Hah. <laughs> Oyuncaklarına mı bakalım, yemek mi yiyelim? Evet, sen bir şey demedin. O yüzden ilk önce annemize soralım. Annemiz aç mıyız?
Birazcık daha vaktimiz var.
Birazcık daha vaktimiz var.
Evet.
Kuzey neler yapıyorsun? <laughs> Kuzeyciğim, annen sana o kadar çok oyuncak aldı ki dişlerini kemirirken kullan diye ama sen ayağını yemek istiyorsun. O zaman şimdi Kuzey'in sihirli dünyasına ve onun odasına gidiyoruz. Oyuncaklarımızı orada açacağız. Tamam mı?
Ben demin Kuzey'i gördüm. Çok tatlıydı. Çok heyecanlandım. Ay, yok yok ağlama. <laughs> Annesini tanıtmayı unuttum. Dam Damla abla bizimle birlikte olacak bugün <laughs> Damla abla. Kuzey, oo, Kuzey, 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 Kuzey,
Al, al, al
Evet,
Kuzey.
hadi al.
sana vermiyorlar, o yüzden bütün olay.
Ha, evet, evet, evet. Ha, o yüzden mi? Evet, Damla ablayla sizi tanıştırmak istiyorum artık gerçekten son kez. <laughs> Damla abla, Kuzey'in annesi.
En güzel bebek başkasının bebeği.
<laughs> Bebeğidir, evet. Bugün bunu anlamış olduk.
Evet.
Kuzey, ileride bunu izlersen eğer bence diyeceksin ki ben niye ağlıyormuşum burada? Ne gerek varmış benim ağlamama? Ay dur ağlama. Ne yapsak şimdi geçer? Önce oyuncak açalım. O zaman hemen oyuncak açmaya gidiyoruz. Çok değişik oyuncaklar açarsak belki dikkatimiz dağılabilir ve ağlamaktan vazgeçeriz. Kuzey ne yapıyorsun? <laughs> Kuzey YouTuber oldu. <laughs> Evet, şimdi oyuncak zamanı. Aa, yeni bir şey. Açalım hemen. Bakalım ilk oyuncağımız neymiş? Araba. <laughs> Böyle bir araba. Kuzey, şöyle yapacağız. Ben sana ilk önce uzaktan göstereceğim elimizde neler olduğunu. Sonra onları yıkamaya götüreceğim. Sonra seni oynatacağım. Anlaştık mı? Bir tane böyle bir arabamız var. Turuncu ve bir araba işte gidiyor sadece Kuzey. Yani çok da ilgini çeker mi bilmiyorum ama tekerlekleri dönüyor. Öyle korku dolu bakışlar atma. Dur önce yıkayacağız. Hah, şimdi oyuncaklarımıza devam edelim. Oh, En sevdiğim şey. Diş kaşıma seti. Harika. Sırada ne var? Bakalım bakalım. Harika. Bu da ne böyle? Bu da ne ki böyle, gerçekten anlayamadım bunun ne olduğunu. <laughs> Ne işe yarıyor bilmiyorum Kuzey. Ama eğlenceli bir şeye benziyor. Bak çocuk burada buna bir şey takmış. Böyle yanında... Ay sen bunu yürüyünce kullanabilirsin muhtemelen. Biraz yürümen lazım senin. Ya da şey yaparız. Senin o yürütecine bağlarız bunu. Arkanda tıngır tıngır şöyle gelir. Şimdi yeni bir şey geliyor. Bakalım şimdiki muhteşem hediyemiz ne? En sevdiğim setlerden bir tane daha. Oyun ve gelişim.
Bir arada ince motor becerileri, problem çözme, geliştirme.
Renkli halkalar. Bak burada bir sürü halka var. Bunların da ne işe yaradığını bilmiyorum. Belki de şey yaparız. Böyle halkaları takıp halkaları çıkaracağız. Bu pozun aynısını seninle de çekelim. Şu kocaman halkayı şuraya koyalım. Biliyorum çok heyecanlısın bütün hediyeler için. Tamam tamam, gelecekler gelecekler. Bunları yıkayacağız şimdi. <gasps> Bu da ne böyle? Kocaman bir tavşan. Of, kulakları Kuzey kadar. <laughs> Hoppa. Sen buradan tut bakalım. <laughs> Kuzey eğlenceli mi? Bence biz artık yemek yiyelim.
Evet, biraz karnı doysun kendine gel.
Karnı doysun, kendine gelsin. Kuzey de benim gibi acıkınca canı bir şey istemiyor. Yemek zamanı. Acıkmış benim küçük Kuzey'im. Of of of.
Evet anneciğim.
Oo, bu ne tatlı bir önlük böyle.
Heyecanlandı, yemek yiyecek.
Heyecanla. Ben de yemek yemeğim gelirken böyle oluyorum. Annesi ayaklarını... Heh, tamam. Evet, şimdi menümüzde ne var? Havuç, kabak, patates. Lezzetli bir şey gibi. Ama niye ittiriyorsun ki Kuzey bunu şimdi sen? Bir tanem. Sen, annen dedi ki karnı aç dedi. Kuzey bence bunun tadı çok güzel. Ama bir tanem ittirme ya, çok... Demin öyle değildi, eller kollar öyle değildi. O zaman uçak yapalım. Uçak yapınca ben hep açardım. Uçak geliyor Kuzey. Geldi. Aç ağzını hadi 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 hadi. Bir tanem ha. Sen mi yiyeceksin?
Aa, aa, aa.
Şu etrafındaki suları toplayıp tekrar soksam ağzına. Kuzey hadi. Kocaman. Kuzey, Kuzey. <gasps> Yap. Bir tanem ama ağzını alıp niye tekrar çıkarıyorsun onları?
Yemen gerekiyor biliyorsun değil mi?
Hı, İyi temizlendik şu an. Dur dur. <laughs> Kuzey ne yaptın? Kuzey, Kuzey kaşığını ağzına sok. Kuzey arkasını sokma, damağına batacak bak. Aç ağzını. Evet. Evet, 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 evet. Dışarı çıkarma, içeri sok onu.
<laughs> Bıyık gibi oldu.
Tamam, bir annemiz denesin o zaman. Belki benim hata yaptığım bir yer vardır. <laughs> Öğrenirim nasıl yapıldığını.
Hayır, öpmüyoruz. Hayır. Hayır. Evet.
Ha, zorla yiyecek yani onu.
Aynen öyle.
Evet.
Tatlı oldun anneciğim.
Ecenaz ablan sana ne güzel uçak yaptı, yedirdi, yemedin. Böyle olur Kuzey işte. Böyle anniş ağzını tıkar bebişim.
Anneciğim. Al Kuzeyciğim, kendin ye ister misin?
<laughs> Hayır, ne yapmak istiyor mesela şu an?
Oyun.
Tamam tamam tamam. O zaman şey, üstümüzü mü değiştirsek acaba biz, değil mi şu an?
Ee, evet.
Ay
<laughs>
Bence direkt duşa sokalım.
ben hiç hiç döküm. <laughs>
<laughs> Direkt yıkayalım. <laughs> Oh.
Yemeği sanki üstümüz yemiş gibi olabilir.
Oh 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 oh. Oh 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 oh. İçimizde de Mickey Mouse'lu bir şeyler varmış. Önce şu koldan başlıyorum çıkarmaya.
Evet.
Böyle yapalım ki eğlenceli olsun. Dur dur dur. Kolunu şöyle yap. Hah, kolunu şöyle yap. Bir tanem, tamam tamam tamam. Evet, harika. Bak kurtulduk ondan. Ondan kurtulduk. Harika. Biraz zor çıktı ama. O zaman bunu da çıkarıyoruz. Bu da pislenmiş. Kuzey ama vurursan sorunu çözemeyiz, bekle. Kaldır kolları yukarı. Böyle yapalım. İndir bakalım kolunu. Evet, harikasın. Çok iyi gidiyoruz. Kim?
Aa, bak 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 bak. Çok güzel değil mi? Evet, şimdi devam edelim. Zor bir işmiş, terledim. Küçük mü büyük mü? Hangisi? Bence küçük. Aa, minik popo. Dur bekle. İşemişsin. <laughs> Böyle mi siliyoruz? Böyle mi siliyoruz? Pişik kremi olmazsa olmaz. Pişik kremimizi yanlara doğru biraz da. Evet, başardık bence. Çoraplarımızı çıkarıyoruz. Oo, şimdi minik ayakları göreceğim. Şunlara bak, çok tatlılar. Hala Yiğit'te gözün ya. Ben senin ayaklarınla oynuyorum. Neden bu kadar çok kameraya takıldın? Gıdıklandın mı? Çok tatlı. Oo, minik çoraplar. Gel bakalım. Evet, çoraplarımızı da giydik şimdi. Zıbınımızı giyiyoruz, zıbınımızı giyiyoruz. Zıbınımızı giyiyoruz.
Aynen. <laughs> Şimdi mutlu oldu.
<laughs> Şimdi zıbınımızı giyiyoruz. Evet, evet, evet başardık, başardık, başardık. Harikasın. Yok, ama bunu giymen lazım. Kuzey bunu, Kuzey bunu giymen lazım. Bebişim. Bak, mor bir halka. En sevdiğimiz şey. <laughs> Şuna bak. Dünyanın en güzel mor halkası. Hayır, kurtarmadı. Yeni bir oyuncak lazım. <laughs> Dikkat dağıtıcı yeni bir oyuncak. Halka koleksiyonu. Bak. Boncuklusu onun. Çok güzel. Al bunu eline, bununla oyna birazcık. Heh, süper. Part bir tamamlandı. Sıra ikincide. Tişörtümüzü giyeceğiz. Hani bir tane şarkı vardı en sevdiğin. Kuzey en sevdiğin şarkı. Ben bir dünyayım. Gezegenler döner döner. Ben bir dünyayım. Gezegenler etrafımda. Herkes döndü, herkes döndü. Ben Satürn'üm, Mars'ım. Kuzeycim. Kuzey neden? Bir şey diyeceğim. Kollarını sokarken ağlıyorsun ama diğer her şey hoşuna gidiyor. Nedeni ne bunun? İyi ki bu videoyu çekmeye karar vermişim ki çok erken olduğunu anladım. <laughs> Dur bekle, bunu da giyelim. Hadi bir daha bir daha. Ben Satürn'üm, Mars'ım. Çok az kaldı Kuzeycim. Bekle, çok az kaldı, çok az kaldı. Dur. Belim çok ağrıdı.
Ne oldu Ecenaz?
Çok terledim, belim ağrıdı, belim ağrı girdi. Kuzey kaç dakikadır üstünü değiştirmeye çalışıyoruz. Dur bakalım. Ne, giyindik mi yoksa biz? Yoksa biz giyindik mi? Of, çok da güzel giyindik, yakışıklı olduk. Hadi bakalım. Böyle mi bu iş hep?
Evet, hep böyle.
Anne olunca da hep mi terleniyor? Yani deneyim kazanınca da mı terliyorsunuz? <laughs> Hep terleniyor demek ki. Şimdi burada ilginç bir setimiz var gördüğüm kadarıyla.
Burada da piyano var. Sen burada bir şeyler çalabiliyor musun? Evet. Wow. Bakalım başka burada değişik neyimiz var? Bu gördüğüm en korkunç çocuk oyuncağı olabilir şu ana kadar.
Şimdi burnumuzu temizleyeceğiz. Kuzey de beni çok, çok sever gerçi.
Burnumuzu bununla mı temizleyeceğiz?
Evet, bununla temizleyeceğiz.
Bu nasıl bir burun temizleme aleti acaba?
Hortumdan çekiyorsun, ağzına geliyor, sonra tükürüyorsun.
Nasıl ya? Kuzey'in burnuna şu tarafı sokup diğer tarafla ağzıma mı yapacağım?
Evet, çekiyoruz. Aynen öyle.
Peki her defasında sümük geliyor mu?
Yani çoğunlukla e, geliyor da dakika başı gel, yani her seferinde gelmiyor tabii ki.
Ha, öyle. Tamam, o zaman bunu birlikte yapalım.
Bizim gibi olmadıkları için.
Hiç bu şekilde sümük çekmemiştim birinin burnundan. Bugün ilk defa Kuzey'in sümüklerini çekeceğiz. Ben yukarı geleyim o zaman yanınıza.
Tamam. Onu direkt ben damlatır damlatmaz burnuna sen koy.
Ha, direkt bu, bu tarafını koyacağım.
Hı hı, evet, aynen o tarafı. Sen direkt oradan çekeceksin.
Dur dur dur. Bir tanem dur ama. Kuzey dur.
Hafif eğimli olması lazım. Tamam, bitti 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 bitti.
Hiç sümük çekemedim. <laughs> Uyuma zamanım artık. Artık uyku zamanı geldi. Neyse, dikkatini dağıtmayayım bununla.
Ee, şey açalım, şeyler açalım da.
Şimdi öğretici muhteşem videolarımızdan sonra yemek yiyeceğiz. İlkini başarıyla gerçekleştiremediğimiz yemek serüvenimizin ikinci bölümüne geçiyoruz şimdi. Şimdiki menümüzde yoğurtlu muz var. Evet. Taktık. Geldik. Evet, yemek maceramızın ikinci bölümü başlıyor. Bence bunun tadı daha güzel. Bunu seversin.
O yüzden böyle yiyor.
Aç bakalım ağzını. Evet, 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 evet. Bunu ne güzel yiyorsun böyle. Bak, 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 bak. Evet, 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 evet. Aferin. En büyük lokmayı aldın sonunda. Tebrik ederim. Çok güzeldi. Bir daha. Aktı. Aşağı aktı. Dur. Hiç önemli değil. İkinci yemek maceramızı başarıyla tamamladık. Ağzını silelim mi? Lenste muz olabilir. Muz ve yoğurt. Bunlar ne böyle? Burada basket potası bile var. İçine atabiliyorsun. Çok güzel bir şeymiş. Bence bu bayağı keyifli. Küçükken bundanım olsun isterdim. Benim bir tane tavşan maskem vardı.
Kuzey. Bu kadardı sanırım top havuzu maceramızı. Gel bakalım. Kırmızı bir top, <laughs> mavi bir top ve sarı top. Acaba onun hayal dünyasında nasıl görünüyor bunlar? Şu an nasıl görüyor bunları, değil mi? Çok ilginç. Gezegenler şarkısındaki gezegenlerin bunlar olduğunu düşünüyor olabilir misin acaba Kuzey? Uykun geldi mi? Uyuyalım mı? Hadi artık uyuma zamanı Kuzey. Ben çok yoruldum. Sen uyumasan bile ben birazdan uyuyacağım <laughs> muhtemelen. Eğer uyumak istemezsen başka bir aktivite buluruz. Hiç uyuyacak göz yok onda şu an. O kadar dikkatli izliyor ki. Danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin ha hala hanayı. Bir şey diyeyim mi? Gözleri benimkinden daha açık, böyle bakıyor Kuzey şu an. Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby. Büyüyünce bu şarkının başka versiyonlarında Ecenaz ablan sana söyler elbet. Instagram'da çok çeşitli versiyonları var. Remixleri var. Baby shark do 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 diye. Ama şu an bunlar için hazır değilsin ve küçüksün ve uyuman lazım. Çok yoruldum. Minik Kuzey'i uyuttum. Bunu başarabildim. Yani bugün yaptığım en başarılı iş uyutmak olabilirdi bence. Siz ne düşünüyorsunuz?
Güzeldi başlangıç olarak.
Nasıl başladık şimdi? Geldik, oyun oynadık. İlk yemek yedirmem kötüydü, kabul ediyorum.
Birazcık ama çocukların genelinde var. Sevmedikleri bir şey olunca biraz zor yiyorlar ama yine de iyi bir başarılıydı.
İyi, iyi ve başarılıydı. Tamam, oradan iyi puan aldım. Giydirme kısmı.
<laughs> Güzeldi. Genelde ağlarlar. Çıplak dolaşmayı daha çok sevdikleri için.
Evet. <laughs> Ay, giydirirken böyle sanki o küçücük kafası ve minik elleri canı acıyacakmış gibi hissettiğim için şey yapamadım, böyle sokamadım onu.
<laughs> İlk doğduğunda ben de aynı şeyi hissetmiştim.
Ay, ilk doğduğunda daha zor ya.
<laughs>
Birinci yemek yememiz fail'di tamamen. İkincisi bence çok başarılıydı ama yediği şey tatlıydı. Bence tadını çok seviyor.
Evet, tadını sevdiği için.
Ondan yemek istedi. Onu uçakta yapsam, bilmem ne de yapsam hep ağzını açtı. O çok güzel geçti. Orada çok mutlu oldum. Sümük operasyonu başarısızdı. Ama ben sümüğünün olmadığından dolayı başarısız olduğunu düşünüyorum. Yoksa yapılması gereken her şeyi yaptığıma inanıyorum. Hani soktum, ağzımla çektim. Solüsyonu, gerek solüsyon olsun, gerek başka şeyler olsun. Tüm aşamalar tamamlandı ama olmadı. Olsun. Evet ki genel Başarılıydı.
Güzeldi.
Ama beklediğimden çok daha zorlayıcıydı. Ter içinde kaldım. Öldüm, bittim, yoruldum. Artık o uyurken ben zaten uyuklamaya başlamıştım resmen. Çok yorulmuştum. Birazcık daha e, bebek planlarımı zaten ertelenmiş durumdaydı. Daha da erteledim. Bir on senesi var gibi görünüyor herhalde.
En güzel bebek başkasının bebeğini sevmek, emin olabilirsin.
<laughs> Çok bebek.
<laughs>
İyi ki bu videoyu çekmişim. İyi ki önceden bazı şeyleri görebilmişim. Ben kendime çok yüksek puan veremedim bugün.
Çok da kötü sayılmaz ama başlangıç olarak.
Ama ama ilk ilk bakıcılığım. İlk nasıldı? İlk zamanlar daha zordu değil mi?
Çok zordu. Yani bilmediğim bir canlı ve bütün bu ihtiyaçlarını senin <laughs> karşılaman gerekiyor. Çok zordu. Emmesi gerekiyor, altının değişmesi gerekiyor, kıyafetlerini giydiriyorsun, yıkıyorsun. Ufacık bir şey yani. Çok değişik bir şeydi. Anlatılacak <laughs> gibi bir şey değil.
Değil mi? Tahmin edebiliyorum. Bir kere yavru köpek baktım, benim köpeğim Balım.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
otuz günlük gelmişti.
Ee, birbirlerine benziyorlar.
O bile çok kork.
O da konuşamıyor. Şu an için <laughs> Kuzey de konuşamıyor.
Onda bile geceleri uyumuyor, havlıyor diye ağlıyordum falan. Böyle liseye gidiyordum o zamanlar, liseye ağlayarak gidiyordum.
Yine de bence başarılı bir bebek bakmaydı.
Teşekkür ederim. O zaman puanlarsak bugünkü puanım ne olabilir?
<laughs> altı puan alır.
altı alır mıyım?
<laughs>
<laughs> Ben de şey dedim ya, ecenaz iyiydi bir sekiz falan diye. Olsun dedim.
Bence hiç bebek bakmamış birine göre gayet başarılıydı.
Doğru. Benim bir yedim var gibi düşünüyorum ya. Genel olarak eğlenceli ama zordu. Yani böyle keyiflik hobi olarak yapılabilir. <laughs> Bir gün iki gün falan. Yani Bebişim Sensin serisinin muhtemelen bu da ilk ve son videosu olacak. Ben aşağıda videonun girişini tanıtırken Bebişim Sensin'e hoş geldiniz dedim. Her gün bir bebek bakacakmışım gibi. <laughs> Gerçekten bu video çok beğenilirse, işte ne bileyim like sayıları çok artışta olursa ben bu konuda kendimi ilerletip gerçekten Bebişim Sensin serisi de yapabilirim. Yani bu tamamen size bağlı bir şey. Yorumlarınızı bekliyorum o yüzden. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Nasıl bir şey çıktığını, bugün neler yaptığımızı hatırlamıyorum bile. Çok yoruldum gerçekten. Değişik bir yorgunluk var böyle üstünde tarif edemeyeceğim. Anne olmak çok zor, yorucu bir şeymiş. Tüm annelerimin ellerinden <laughs> öpüyorum gerçekten. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmadıysanız hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz ve Bebişim Sensin'den daha fazla gelmesini istiyorsanız da beğen butonuna tıklayın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Çok da erken anne olmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer beş yüz bin like gelirse buna Bebişim Sensin serisi devam ediyor. Hem de üç yüzlerle. Hadi bakalım. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Diyor, harika tamam.
Bence o gün oradan çıkamaz. <laughs>